Abi sen de zamanında az manita ayıklamamışsın he.
Oğlum yedik yuttuk yaladık zamanında. Sizin gibi öyle telefonlarda mesajlaşmadık. Giderdik delikanlıca, canlı canlı teklif ederdik. Ya re ya merro. Çoraplar Merserize, kızlar bir kere versenize. <laughs> Nasıl? Biz bir yollardan çok geçtik oğlum, çok. Zamanında az mı kovalamadık? Ah ah. Discorium Region, Andromeda Airport. Gelir mi o yıllar bir daha?
Şu karşıdaki ev.
Manitacılıktan ne anlarsınız lan?
Ama kaçıncı kat bilmiyorum.
Siz değerlendirin gençliğinizi, değerlendirin.
Eyvallah.
Aslan gibisiniz. Öyle mesajlar, mesajlar, internet, internet, bu işler böyle olmaz. Harbi harbi gideceksin kardeşim. Delikanlıca hatuna diyeceksin ki bak ben senden hoşlanıyorum. İşler böyle işte çocuklar. Delikanlı olacaksın, mertçe gideceksin.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Şu pilav arabasının sahibi Orhan. Kaçıncı katta oturuyor?
Hayırdır birader?
Pilav siparişi vereceğiz de.
Karşı bina birinci kat 4 numara.
Eyvallah.
Abi sana gider mi yaptılar ya?
Oğlum onların yapacağı gider, Vedat abinin hoşuna gider ya.
Aynen öyle be kardeşim. Vururuz lan öldürürüz şimdi bunlara. Kim ulan bunlar?